Merhaba, bugün bir histeroskopi ameliyatındayız. Histeroskopi kadın hastalıklarında kullandığımız görüntüleme ameliyatlarından bir tanesi. Laparoskopi de karın duvarından yapılan işlemler varken histeroskopi de vajinal yoldan rahim içerisine girdiğimiz işlemler var. Histeroskopi hem tanısal amaçlı yapıyoruz hem de tedavi amaçlı yapıyoruz. Tanısal amaçlı olarak rahimin içini görüntülediğimiz gibi tedavi amaçlı da rahimin içindeki problemleri gideriyoruz. Bu problemler neler? En önemli problemler rahim içerisindeki perdeler, polipler, et parçacıkları ya da kalınlaşmalar ya da küçük miyomların alınması gibi çeşit çeşit rahim içerisi boşluktaki problem. Bu hastamızda rahim perdesi var. Rahim perdesi ameliyatı gerçekleştireceğiz. Rahim perdesini keseceğiz. Duvarları bir miktar kesip genişleteceğiz. Bu boşluk yeterli bir alana geldiği anda da işlemi sonlandıracağız. Bu günübirlik bir işlem. Bu günübirlik işlemden sonra yaklaşık 6-8 saat içinde hastamızı evine göndereceğiz. Evet, az sonra ameliyattayız. Evet, histeroskopi işlemimize başlamadan önce yine alanı temizliyoruz. Steril alan yaratıyoruz.
Basamadım, sana iyilik yapayım dedim ama.
Doğal orifis, yani doğal kanalı kullanıyoruz histeroskopi işleminde. Rahim ağzı normal çocuğun çıktığı kanal. Histeroskopi de bizim cihazları yerleştirdiğimiz kanal. Histeroskopinin temel amacı üreme tıbbına yardımcı olmak. Yani gebe kalmayı kolaylaştırmak için yapılan bir işlem. Buraya ışık alalım. Gebe kalmayı nasıl kolaylaştırıyor? İşte rahim içerisinde ki boşluklarda oluşan anormallikleri gideriyorsunuz ve rahmin içerisindeki şeyi, görüntüyü, düzgün görüntüyü alıyorsunuz, düzgün görüntüyü sağlıyorsunuz. Tek tenekülüm. Burada tüpleri görüyoruz. Tüp kanal girişleri görüyoruz şurada. Ondan sonra bu kanal girişleri. Biz bunu nasıl uterus çekiyor musun? Evet. Uterus subseptus diyoruz. Yani yarım perde gibi anlamına geliyor tıp dilinde. Evet. Burayı açıyoruz. Biraz burayı. Aslında hook yan L hook yerleştirsek daha rahat çalışırmışız burada. Şimdi yan damar şeyleri bir miktar açacağız.
Evet. Az sonra işlemimiz bitiyor. Bu çok uzun bir işlem değil. Bu kanalları açmamızın sebebi, bu çizikleri atmamızın sebebi gebelik ihtimalini artırmak. Yani çocuk oluşması potansiyeli ihtimalini artırmak. Hastamızın tekrarlayan kayıpları var, gebe kalmada zorluğu var. Bu nedenle bu işlemi yapıyoruz. Az sonra işlemimiz bitecek. Bu gebe kalma yüzdesini artıran bir işlem. Bu işlemin girerken de söylemiştik. Bazen burada duvardaki poliplerde ya da işte et parçacıklarında da bu işlemi kullanıyoruz. Biz burada enerji kullanıyoruz. Bir plazma enerjisi, plazma kinetik denen bir enerji kullanıyoruz. Burada farklı enerji ekipmanları kullanılabilir. Bu parçacıkları şimdi az sonra dışarı alacağız. Aynı zamanda buradan patoloji de göndereceğiz bu parçalardan. Evet, bitirebiliriz. Evet, ameliyatımız bitti. Yaklaşık 10 dakika sürdü. Bu bir yarım perde ameliyatıydı. Subseptumlar, yani rahim perdeleri subseptus, parsiyel septus yani yarım perde ya da komplet septus tam perde olarak ayrılıyor. Perdeyi genişlettik. Yan duvarları bir miktar açtık. Ve hastamız şimdi odasına geçecek. 4-6 saat içinde de taburcu edip göndereceğiz. Hastamız tekrarlayan gebelik kayıpları yaşamış. Gebe kalmada zorlukları var. Bu tip histereskopik cerrahiler hastalara gebe kalmasını kolaylaştırmak için yapılan cerrahiler. Bunların sonuçları da HSG ile değerlendiriliyor. Yani öncesi sonrası HSG'lerde ne yapıldığı net olarak görülüyor. Bugünlük bu kadar.